Merhaba arkadaşlar, Spawn Monstre Gaming TR'den herkese merhaba. Yepyeni bir eğitim videosunda daha karşınızdayız. Bugün sizlere kapı yapmayı öğreteceğim. Hemen başlayalım çünkü videonun boyutu fazla olmasını istemiyorum. İhtiyacımız olanlar diamond block olur. İstediğiniz bir blok. Kızıltaştan kızıltaş. Ondan sonra stick, işte yapışkan piston, kızıltaş meşalesi, kızıltaş yönelici, kızıltaş ağırlık, başka basınç plakası. Ağırlıklı değil ama dikkat edin. Bu kadar. Şimdi başlayalım yapmaya. İlk önce şöyle yapıyoruz. Bir şöyle şöyle iki tane koyuyoruz üstte. Sonra şuraya bir tane koyuyoruz. Üstüne de böyle yapıyoruz. Yani yok, onun üstüne ne koyayım da gerek yok onlara. Şunları koyuyoruz. Sonra bunu kırıyoruz. Tamam. Şimdi yeniden koyabiliriz. Özür dilerim. Bunu niye aldım ki ben? İhtiyacı yok. Şimdi başlayalım. Şimdi başlayalım. Şimdi başlayalım. Böyle bunu da koyalım. Yanlış yaptık. Şimdi buraya koyduk ya. Böyle oldu. Şimdi yine dediğim gibi açık mı kalacaktık? Yanlış yaptık. Çok kusura bak. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle olacak. Böyle. Böyle koyacağım. Sonra bunu kapatacağım. Tamamdır. Yine yanlış oldu herhalde. Ha doğru, çok özür dilerim arkadaşlar. Çok kötü özür dilerim. Yanlışlıkla olabilir. Şimdi böyle kapı kapanabiliyor. Tamam, bunu çözdük. Her iki taraftan da girdiğimizde kapının açılabilmesini sağlayacağız şimdi. Ben buna bir blok, yani bu neydi lan onun adı? Kızıltaş meşalesinden bir blok öteye yapmayı düşünüyorum, seviyorum. Yani öyle daha işe yarıyor. Bakın buraya geldiğinizde, özür dilerim. Şunu alalım. Şuraya geldiğinizde şuraya bir tane koyun. Yani bundan bir öncesine böyle koyun. Buraya gelin. Böyle. Özür dilerim. Buraya da aynısını koyun. Hızlı yapmaya çalışıyorum. Buraya şey yapın. Gördüğünüz gibi kapı açılıyor. Bunun öteki tarafı da aynı yapalım. Öteki tarafı göstermeyeceğim. Aynısı oluyor zaten. Hem acelem var. Şimdi bunu buraya koyalım. Yine aynı. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunun gizleme yolları da nasıl yapabiliriz? Arka tarafı da yapayım ben size. Yine isterseniz. Şimdi oraya geldi. 1, 2, tamam. Hop hop. Hop. Tamam, şimdi buraya hop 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 hop. Sonra buraya yapışkan piston. Özür dilerim. Bunu buraya. Hop. Şöyle. Buraya, buraya, buraya. Bakın gördüğünüz gibi aynısı oldu. Bunu kaplama yolları nasıl olabilir? Çok basit. Çok çok basit. Şimdi bunu yine böyle kapatabiliriz. Şöyle böyle de olabilir. Ben böyle tercih ediyorum. Nasıl isterseniz fark etmez. Şimdi ama tıpkı size kalmış bir şey. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu çok kolay saklanan bir şey. Herkes yapabilir yani. Yapamayan da artık Minecraft'ı bıraksın yani. O kadar diyorum yani. Şöyle yaptık. Buraları nasıl gezerim? Özür dilerim. Gördüğünüz gibi şuraya da yapalım. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundaydık. Sonunda değiliz ah. Öf, şunu da yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonundaydık. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Versiyonla alakalı değildir. Asla ve asla. Doğru yaparsanız çalışır, doğru yapmazsanız çalışmaz. Versiyonla alakalı değildir. Asla alakalı olmayacaktır. O blok, sınırsız blok şeylerindedir. Böyle bir lag olabilir. Böyle girdiğinizde. Yani yetişmiyor olabilir. Onun için şey öneririm. Kızıltaş yineleyici. Onu yapabilirsiniz. Onları bilmiyorum. Arkadaşlar bir videonun Kızıltaş videosunda, eğitim videosunda hoş birlikteydik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.